Ey aşk.
Sana bir şey söylemek istiyorum.
Hayat ne yaşatırsa yaşatsın.
Aşk incelik ister.
Sevmek en önemlisi.
Kadınla erkek arasındaki savaşı kimse kazanamayacak. Çünkü
onunla aşk dünyalara değer.
Hayallerimize rağmen değişmeyen dünyanın adına.
Dünyanın en güzel şeyi aşık olmaktır.
ezelden ebele
Getirdikleri ve götürdükleri kadar önemlidir.
Ne sevebilmeyi ne sevmeyi.
Senin için yaşamayı göze alır.
Bir daha asla.
Hoyrat olma.
Ne? Tanıştır beni senle.
Arkadaş kalalım.
Belki de severiz.
Belki evleniriz. Ne?
Dostum, dert etme, her şey iyi olur.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben...
Zaman sensiz, zaman kadındır.
Ama bunu becerebilmek yetenektir.
Aşkın rengini sordular bana, gözlerin geldi aklıma.
Yoksa herkes her şeye aşık olur, herkes her şeye bakar ve konuşur. Asıl olan hislerinle, duygularınla yürüyebilmektir.
Düşmanla fazlasıyla işbirliği var.
Sen kimsin?
Evet.
Canım benim.
Aşk yepyeni kalan eski bir masaldır.
Neyse aman boş ver.
Aşk, insan türünün devamlılığının insandaki çırpınışıdır.
Ben aşkı seçtim. Birinde
Ya abi. Olmaz. Ya aşağıda bir
Buyur.
Böyle sevgilime söylermiş gibi söylüyorum.
Aynen.
Sen başladın mı?
Başladım başladım. Sen çek. Söyle.
Sen kesersin onu değil mi?
Böyle belki de evleniriz. Aa, hani bir umut doğdu. Belki de evleniriz. Aa, evleniriz.
Belki de. Tanıştır beni senle.
Onu baştan alacağız. Söyle bir daha söyle.
Tanıştır beni. Yok abi ben...
çok güzel, çok güzel.
Evet bir daha. Tanıştır beni senle.
Arkadaş kalalım. Belki de severiz.
Belki evleniriz. Belki evleniriz.
Hadi 3, 2, 1.
İşaret ver abi. Ne dersin?
Neden?
Bir şey işaret gelmedi ki.
Bak sen işareti ver.
Biri işaret Şöyle yap, biz de ne dersin?
Sen işareti ver o zaman. Başlat başlat.
Ne dersin?
Bir dakika dur.
3.
Ne dersin?
Dur dur dur, gel gel.
Hadi gel.
Koş koş koş.
Hadi hadi. Son. İşaret ver.
3, 2, 1.
Ne dersin?
Hadi tamam, başlıyor muyuz? Sen başla.
Hadi başlayalım.
Hayat. <laughs> Unuttum oğlum. Oğlum bu sanatçılık zor iş vallahi billahi.